Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Skibidi Toilet altmış dokuz part birden sonra ne olacak bilmiyoruz. Buradan gittikten sonra ne olacak bilmiyoruz. Like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Şimdi anlatayım. Arkadaşlar bakın, bazı adamlar yani beklemeyebilir arkadaşlar. İki hafta beklemeyebilir. Yani sabırsız da bekliyorsunuz şimdi. Ama buradan gidebilirler. Buradan gittikten sonra ikinci katmana gelecekler. İkinci katmanda ne olacak? Onu merak ediyoruz. Google'ye girelim. Birinci bu videonun sonuna bakalım. Sonra girelim. Evet, şimdi videonun sonuna bakalım şimdi. Bakıyoruz sonuna videonun. Evet, sonra oradan gidiyorlar. Oradan gidiyorlarsa buradan gidecekler yüzde yüz. Yüzden yüz buradan gidecekler. Bu sarı yerden gidecekler. Bu sarı yerde ikinci katman olabilir orada. Biraz background'u görünebilir arkadaşlar ama başka bir yer. Bilim adamı kameramanlar olabilir veya eski tuvaletler bilim adamları olabilir orada. İkisinden biri. Biri kameramanlar, kameraman bilim adamları olur. Kameraman bilim adamları. İkincisi de eski tuvalet bilim adamları olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ama başka bir şey de olabilir. Google'de araştırırım. Bakalım ne çıkacak. Bakalım buraya yazılmış ki Skibidi Tuvalet ikinci katman. İkinci katmanı bilmezsiniz. Bakalım. Bunlar değil. Bunlar başka şekiller. Bu da değil. İkinci katmana özel bir video görselimi var. Şimdi ona bakalım. O videoya bakalım. Reklam geldi ya. Evet arkadaşlar, reklam gitti. Şimdi bakalım. Bakalım yani ikinci katmanda ne olacak? İkinci katmanda birinci görseller bunlar. Birinci görseller. Böyle şeyler olacaklar diyorlar.
Böyle bir şeyler olacak diyorlar. Titan Woman gelecek. Ama olabilir, böyle şey olabilir. Savaşabilirler. Birbirine kata, katılabilirler Titan Titanlar. Titanlar savaşabilir birbirleriyle. Bakın burada birbirleriyle savaşıyorlar. Galiba savaşacaklar. Ben öyle sandım. Şimdi. Başka videolar bakalım bulacak mıyız? Öyle bir şey de olabilir. Titanlar birbiriyle savaşabilirler. Birinci görsel böyle. İkinci görsel de böyle. Diyorlar ki ikinci katmanda Skibidi tuvaletler iskelet olabilir. Evet, doğru olabilir. Çünkü arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Şimdi o bölüme geçelim. Şimdi bölüme bakalım. Burada Skibidi tuvaletlere işkence yapıyorduk. İşkence. Burada yapıyorduk. Burada da bir Skibidi tuvalet delirmişti. Evet, burada görmüştük. Burada Skibidi tuvalet iskeletler görmüştük. İskelet Skibidi tuvaletler. Yani o görsemme yani doğru olabilir arkadaşlar. Ben doğru olacağını sanıyorum. Yani olabilir. Bu da doğru olabilir. Yani doğru olabilir yani. Yani ikinci de ikinci katman böyle diyorlar. Yere düşecekler. Şarkı var biraz. Ne oluyor lan? Oğlum deli misin? O ilk defa Skibidi tuvalet kız görüyoruz. Ama görmüştük ikinci bölümde. Ama başka bir şeydi. Ama bu savaşıyor. O biri savaşmıyordu. Bakın kız ama savaşıyor. Diyorlar ki burada kız çıkartabilirler Skibidi tuvaletler. Sanırım çıkartırlar. Çıkartabilirler. Çünkü sonuncu bölüme yani kaldı. Çok kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Villa çok az kaldı. Ben diyorum. Sonuncu bölümde kız gelebilir Skibidi tuvalet kız. İnşallah kameramanlar kazanır.
Bölümün sonuna kadar izleyelim. Ne oluyor? Bu ne lan? Kameraman mı? Ne? Titan Tırman. Ne? Bu ne lan? Bir zahmet, o, zahmet olmasa. Ne diyor lan bu? Zahmet olmasa dayanın. Galiba öyle olacak. Diyecekler ki zahmet olmasa dayanın. Buna da bakalım. Bu da olabilir. Bu bana biraz geldi. Bu ne lan? O ne bu? Bu ne lan? Bir dakika. İlgimi kes. Oh, ne oldu lan? Tepiklediler bunu. Ne yaptınız kameramanlar? Ama doğru yapıyorlar. Onların düşmanı. Ama bu kadar da yok yani. Bu kadar da yok. Onu zibinin altında soktunuz. Bu ne? Oğlum bu ne? Gidip en ünlü sporcu gibi tuvalet getirmişler lan. Günler geçiyor, aylar geçiyor. Lan bu ne lan? Oğlum Skibidi tuvalet en ünlü sporcu mu olur? Bu en ünlü sporcu. Bu ne ya? Şimdi sıçtınız. Şimdi sıçtınız kameramanlar. Film kimin tadı varmış. Sıçtınız billah. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum Skibidi tuvalet ne yapıyorsun sen? To be yazılmış. Evet, böyle de olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci katmanda böyle şeyler oluyormuş. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben biraz inandım çünkü arkadaşlar kız Skibidi tuvalet falan gelebilir arkadaşlar. İkinci bölümde geldi. Şimdi niye gelmesin canım? Evet arkadaşlar, bölümümüz bitti arkadaşlar. Bakalım ikinci katmanda ne olacak? Yani o bir bölümde ne olacak bilmiyorum. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.